Merhaba jtgtv. Ben Ertuğ. Namı değer Talendorn. Yaklaşık 6-7 aydır Twitch'te yayın yapıyorum. Çok da iyi gidiyor her şey. Her şey yolunda. Bunun dışında biraz kendimden bahsedeyim. 30 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Satış pazarlama işiyle uğraşıyorum. Aynı zamanda müzisyenim. Şarkılarım var, kliplerim var. YouTube'da hatırı sayılır izleyici kitlesi olan kanallarda daha çok kliplerim dönmekte. Twitch'e niye başladım? Hep şunu istedim ben. Arkamda adımı bırakmak. Arkamda iz bırakmak. Maddiyat, para, pul, o, bu, şu değil. Kesene bereket kardeşim. Arkada bir adım kalsın. Yani ben öldükten sonra, benden sonra beni seven bir kitle olsun. Unutmayan, kalbinde yaşatan. Bunu başarmak istiyorum da. Ve sizi takip ettim. İşte geçtiğimiz sene de bu katılanları, buradan parlayanları tek tek inceledim. Çok da güzel bir format. Format çok hoşuma gitti. Ben de bu formatın içinde olmak istiyorum. Bu yüzden de katılmak istedim. Bu videoyu şu an onun için hazırlıyorum. Başvuru sonucuna göre inşallah çok güzel bir renk katacağımı düşünüyorum. Yayınlarda neler yapıyorum? Yayınlarda daha çok just chatting. Sohbet etmeyi çok seviyorum chatimle. Onlarla konuşmak en büyük zevkim. Tüm yorgunluğum, tüm böyle hayata bakışım değişiyor. Gofret nereli? Bu yayının konuğu Eti Hoşbeş. Bak. Eti Hoşbeş Keyif. Yayın konuğu. Çok mutlu oluyorum. Onun dışında LoL oynuyoruz. Oy! Valorant oynuyoruz. Düşman yerde. GTA oynuyoruz.
Bölü bölü bölü.
Heavy Rain gibi hikaye tarzı oyunları oynuyoruz. Chat yavrucaklar geldi. Baba baba.
Hey, take it easy. You're gonna knock me over.
Fadir Fadir. Kimi zaman gülüyoruz. 5'te 5. Kimi zaman efkar yanında ağlıyoruz.
Siz benim neden?
Hepsini inşallah formatının sayesinde tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya göstermiş, kendimi tanıtmış olurum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.